Bir erkeğin gerçekten aşık olduğu zaman yaptığı bazı davranışlar. Öncelikle size karşı her zaman saygılı ve anlayışlı olurlar. Sizin düşüncelerinizi, hislerinizi her zaman önemserler. Size karşı her zaman dürüst olurlar. Aklınızda bir şüphe kalmasına izin vermezler. Size karşı çok fazla meraklı ve sahiplenici olurlar. Sizi normal bir kız arkadaştan da öte sanki eşleri gibi görürler. Karşınıza ne zorluk, ne engel çıkarsa çıksın, her daim size gelmenin bir yolunu bulurlar. Sizi her zaman görmek, konuşmak için can atarlar. Her zaman diyorum kızlar, erkekler görsel varlıklardır. Bir erkek gerçekten aşık olduğu zaman sürekli o kadını görmek ister. Merak eder, konuşmak ister. Kendi hoşuna gitmeyeceği şeyleri bile sırf sizin mutluluğunuz için kabul eder, yapar, uğraşır. Seven bir adam size bir baba şefkatiyle yaklaşır. Size hem baba, hem eş, hem abi, hem arkadaş olur. Ama seven bir adamdan bahsediyorum. İnce çizgiye dikkat edelim.